Türkiye genelinde en çok bireysel üye yaparak birinciliği kazanan Yeniden Refah Partisi Esenler Belediye Meclis Üyesi Aday Adayı Fatih Barman Genel Merkez tarafından ödüle layık görüldü.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Kaderli tarafından heyecanlı çalışmasından dolayı Fatih Barman'a teşekkür plaketi verildi.
İstanbul Avcılar Barış Manço Kültür Merkezi'nden gerçekleştirilen Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Başkanlığı Divan Toplantısına Genel Başkan Yardımcıları Mehmet Kaderli, Mehmet Altınöz, İstanbul İl Başkanı Mustafa Doğan, İstanbul İl Teşkilatlanma Başkanı Osman Uçar ve İstanbul İl Başkan Vekili Yunus Emre Taşçı Fatih Barman'ı başarılı çalışmasından dolayı tebrik ettiler.
Biz milli görüş usullerini, milli görüş belediyeciliğini yaşatmak için elimizden geleni yapacağız ve bunun için yola çıktık. Allah nasip ederse Esenler Belediyesi Meclis Üyesi aday adayı olduk. E, partimiz de zaten bunu değerlendirecektir. İnşallah milli görüş belediyeciliğini biz yaşatacağız.
Son bir ayın içinde Türkiye genelinden en fazla üye kaydeden Yeniden Refah Partisi Esenler Belediye Meclis Üyesi Aday Adayı Fatih Barman Partisi'nin şampiyonu oldu.
Üye kayıt çalışmasına daha yeni ısınmaya başlıyoruz diyen Fatih Barman, bundan sonra sadece İstanbul'da değil, Türkiye genelinden daha çok üye kaydı yaparak şampiyonluk, zaferimiz Türkiye'nin her yerinden devam edecektir, her alanda milli görüşün nefesi ve sesi güçlü bir şekilde duyulacaktır dedi.